Yok, sizlerle birlikte.
Buraya beş tane getir. Getirin.
Başkanım o zaman.
Bu şartlarda beraber olmak istemezdik. Allah büyük bir e, korkunç bir şekilde bir afet verdi. Gerçekten e, bu yangınlar ülkemde büyük zarar veriyor. İnsanlar burada gerçekten görüyoruz, e, çok perişan durumdalar. Sağ olsun belediye başkanımızla beraber e, Adana ve bölgesindeki rotaryenler olarak e, sekiz Rotary Kulübü olarak e, gerekli mutfak eşyalarını temin ederek e, buradaki vatandaşlara veriyoruz. E, belediye başkanımıza teşekkür ediyorum yardımlarından dolayı. Ekip olarak e, bize yardımcı oluyorlar. Önümüze düşüp yol gösteriyorlar. Çok çok teşekkür ediyorum kendisine de.
Sadece Kozan'da Türkiye acı günler yaşıyor. Hala Marmaris ve e, Manavgat'ta yangın devam ediyor. Başka yerlerde devam ediyor. E, tabii Kozan'da da Akarca, Kızlarsekisi, Gökgöz ve bölgesinde ciddi bir yangın atlattık. Şuna şükrediyoruz, can kaybımız yok. Tabii ki diğer kayıplar bir şekilde telafi ediliyor. Ee, burada emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Başta Orman Bakanlığı, Hükümet, Kaymakamlık ve tüm sivil toplum örgütleri. Bunlardan bir tanesi Erol abi ve arkadaşları. Ee, aradığında ben şunu söyledim. Bir araştıralım. En çok elzem olan ihtiyaç neyse onu e, yapalım dedik. Sağ olsunlar mutfak eşyaları hazırlamış elli tane. Şu anda halkımıza çam çoban armağanı şeklinde e, desteklenecek. Biz de belediye olarak elimizden geleni yapıyoruz. Her gün buradayız. E, su gibi, ondan elektrik gibi, basit tamir tadiller gibi yapıyor. Süleyman Bey, Soner Bey işin başındalar. Ben arkadaşlar Erol abi ve arkadaşlar teşekkür ediyorum sağ olsunlar. Tekrar geçmiş olsun köylerimize, kardeşlerimize geçmiş olsun.
Bizim bu mutfak eşyalarımıza çok ihtiyaçlarımız vardı. Teşekkür ederiz, getirdiniz. Belediyelerimiz bize çok yardım yardımda bulundular. Ayrıca onlara da çok teşekkür ediyoruz. Her yer bize yardım etti. Sağ olun, Allah razı olsun hepinizden. Biz bu yangına akşam ya, gecelerde böyle yakalanmış olsaydık hiçbirimiz buralardan çıkamazdık. Çok şükür yani can kaybımız yok. Ben annemi uykudan uyandırdım buraya gelip onu almak için.
Bu evin de kolon kirişinde bir şey yoksa yok gibi duruyor. Duvar tamir olur ya.
Kızlarsekisi Mahallesi Akkoca mevkiindeyiz. Evleri yanan vatandaşlarımızın evlerindeyiz. Belediye Başkanımız Kazım Özgan da bizzat belediye tarafından boyanan, tamiratı yapılan evlerin birine e, ziyarete geldi. Neler söyleyeceksiniz başkanım?
Tabii Kızlarsekisi Akkoca mevkiindeyiz. Biz Hemen ertesi gün buradaydık ekiple beraber. Evi gezdik biz burada. Hatta aşağıdaki evde üzüm ikram etmeyi, üzüm de yemiştik biz. Teyzemin gözleri yaşlıydı. Çardağı yanmış. Hafif hasarlıydı evi. Yani şu kısımda e, simsiyah olmuştu. Dedik bunu boyayalım, elden geçirelim. Varsa camları kırık takalım. Onlar yapıldı. En azından şu anda geçici de olsa tekrar hayat buldu bu ev. İnşallah eksiklerini kriz merkezi kaymakamımızla beraber işbirliğiyle çardakları da tamir olacak inşallah. Bu sundurma da tamir olacak. İnşallah yaralar sarılıyor. Ben emeğe geçen herkese teşekkür ederim. Tekrar geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Allah bir daha göstermesin inşallah.
Allah razı olsun.
Evet teyzem, siz neler söyleyeceksiniz? Tekrar geçmiş olsun. Eviniz yapılmış, boyanmış.
Ya ne söyleyeyim, başkanımız evimizi boyadı. Çok memnunuz. İşte buraların etrafının şeyini toplamaya çalışıyoruz, enkazını.
Yine pencereler de değişmiş yine. Yanmıştı, camlar falan patlamıştı.
Pencere bugün değişti. He. Onların temizliğini yapıyorum şimdi.
Çok büyük geçmiş olsun teyzem tekrardan.
He. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür Çok teşekkür ederim.
Amca tekrar size de geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Başkanımdan çok memnunuz. Her, her tarafı düzeltti, yaptırdı, boyadı. O kadar memnunuz ki yani biz kendimiz bunu içinden çıkamazdık. Allah razı olsun hepsinden.
Telin üstünden mi atladın lan?
Tekrar kavuşmuşuz. Tamam. Burada da kısa bir şey yapalım.
Gördüğünüz gibi devam ediyor sevgili takipçilerimiz. Başkanım, bu bölgeyi de mi? Buranın tamiratı da mı siz tarafından yapılıyor?
Evet, bu boya ve diğer ne eksiği varsa Kozan Belediyesi tarafından yapıldı. Az önce diğerine bakmıştık. Tarım Bakanlığı da ablamın ineklerini vermiş. Gerçekten teşekkür ediyoruz. Bu ciddi bir yangın geçirmişti. Hatta ilk gün kokudan duramamıştık burada. Buna şükür olsun. Yavaş yavaş yaralar tamir ediliyor. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Emin olun, Türk halkı hep böyle zor zamanda milletin yanında. Biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Ablamın gözleri yaşlıydı, yüzü gülüyor. Buna şükür olsun.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Evet ablam, neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun başkanımızdan.
Kozan Belediyesi evinizi boyadı.
E- Evet. Evet.
İlk Tarım Müdürlüğü e, ineklerinizi verdi.
Evet. Allah razı olsun diyorum hepsinden. Çok sağ olsunlar.
Bir de ayrıca bacıma şöyle bir şeyden dolayı teşekkür ediyorum. Şimdi sivil toplum örgütü arkadaşlarımız e, mutfak seti veriyorlardı. Dedi ki bizim var, e, yeterli, başkasına verin dedi. Ondan dolayı da ayrıca ben ablama, kardeşime teşekkür ediyorum. İşte gözü gönlü tok Kozan e, vatandaşı böyle olur. Boyacımız da çalışıyor bakın.
Abi kolay gelsin.